Doğu Türkistan topraklarının meşru sahipleri olan Doğu Türkistan halkı işgalden beri yeraltı ve yerüstü zenginlikleri ve insan kaynaklarıyla birlikte Çin sömürüsü altında inim inim inliyor ve elinde kalan son toprak parçaları ve azıcık varlıklarıyla yaşam mücadelesi veriyor. Acımasız Çin yönetimi bunu da ellerinden almaya çalışıyor. Çin sosyal paylaşım sitelerinde yayılan bir video görüntüsü Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki halkın mal varlığına çöktüğünü kanıtlıyor. Eriştiğimiz video kaydında konuşan Doğu Türkistan'ın Kumul şehrine bağlı Aslan kasabası 2. Kent 1. mahallesinden bir hanımefendi yerel yetkililerin topraklarına el koyduğunu söyleyerek “Topraklarımızı bizden alırsa biz nasıl geçineceğiz? 3 çocuğu nasıl okutacağız? Bize sahip çıkan yok mu? Hükümet bize böyle zulmedeceğine kurşuna dizseydiniz daha iyiydi. Hapse atarak yok etseydiniz, öldürerek yok etseydiniz olmaz mıydı?" şeklinde feryat ediyor. Türkiye'de uzun yıllardır yaşamakta olan Uygur gurbetçi aktivist Ayşe Hanım, böbrek yetmezliği nedeniyle yaşamını yitirdi. Merhumenin cenaze namazı İstanbul Sefaköy Fatih Camii'nde kılınarak Silivri Gümüşkaya Mezarlığı'nda toprağa verildi. Çin baskısından kurtularak Türkiye'ye sığınan Ayşe Hanım burada yaklaşık 10 yıldır eşi ve iki kızıyla birlikte hayatını sürdürüyordu. Çocuklarının eğitimine büyük önem veren ve Uygur kadınları için bir ilham kaynağı olan Ayşe Hanım'ın ardından sevenleri ve topluluk üyeleri taziyelerini iletti. Cenazesine katılanlar Ayşe Hanım'ın huzurlu bir şekilde son yolculuğuna uğurlanmasını diledi. Çin ve Rusya firmaları erişimin kısıtlı olduğu Doğu Türkistan üzerinden bakır ticareti taktiğiyle Rusya'ya yönelik yaptırımları deliyor. Rus bakır şirketi ve birkaç Çinli firmanın Batı yaptırımlarını delmek ve vergilerden kaçınmak için hurda kılığında yeni bakır filmaşin ticareti yaptığı bildirildi. Üç kaynağa göre bakır filmaşin dünya kamuoyuna kapalı olan Doğu Türkistan'da parçalanıyor ve bu da gerçek hurdadan ayırt edilmesini zorlaştırıyor. Çin'de bakır çubuk ithalatına %4 vergi uygulanırken Rusya'nın hurda ithalatına vergi uygulanmıyor. Avrupa Birliği'nin Çin'in elektrikli araç sektörüne yönelik haksız yardım iddialarını araştırdığı bir dönemde yayınlanan rapora göre BYD, yerel batarya üreticilerine verilen destekten ve araçlarını satın alanlara sağlanan indirimlerden de faydalanıyor. Almanya'nın Kiel Dünya Ekonomisi Enstitüsü, Çin'in önde gelen elektrikli araç üreticisine yapılan yardımın 2020'de 220 milyon avrodan sadece 2 yıl sonra 2,1 milyar avroya yükseldiğini söyledi. Çin'e resmi ziyarette bulunan Almanya Şansölyesi Olaf Scholz, Pekin'i elektrikli otomobil sektöründe dumping ve aşırı üretime karşı uyardı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Çin yapımı elektrikli araçların yasaklanmasını isteyerek Şubat ayındaki çağrısını tekrarladı. Diğer yandan Senato Bankacılık Komitesi Başkanı Senatör konuya ilişkin yaptığı açıklamada Çin'in elektrikli araçları Amerikan otomotiv endüstrisi için varoluşsal bir tehdittir ifadelerini kullandı.
Tacikistan Dışişleri Bakanlığı mütekabiliyet esasına dayalı olarak umuma mahsus pasaport sahibi Türkiye vatandaşlarına yönelik vizesiz rejim uygulamasını iptal etti. Bu kararla Tacikistan'a seyahat etmek isteyen Türk pasaportuna sahip vatandaşlar önceden vize almak zorunda kalacak. Tacik vatandaşlar 2018 yılından bu yana Türkiye'yi 90 güne kadar vizesiz seyahat edebiliyordu. Türk makamlarının 20 Nisan'dan itibaren vize uygulanmasına geçileceğini duyurmasıyla bu kapı kapanmış oluyor. Türkiye'nin Tacik vatandaşları için vizesiz rejim uygulamasını iptal etmesi Mart ayında Moskova'da 140'ı aşkın kişinin öldüğü silahlı saldırıdan sonra geldi.